Malum haliniz olduğu üzere biz Saadet Partisi İstanbul İl Yönetimi olarak 4 Aralık'ta Sinan Erdem Kapalı Spor Salonu'nda ki salonu full bir şekilde doldurarak bir İstanbul İl Kongresi icra ettik. Bu bizim 4. olağan kongremizdi. Şu an mevcut il yönetimi 4. olağan kongre sonucu seçilmiş il yönetimidir. Bu yeni dönemimizde tanıtma konusunda yerel medyamızın önemini bilerek, bu öneme haiz çalışmalar yaparak sizinle beraber yol almak istiyoruz. Yerel medyamızı biliyoruz, tanıyoruz. Yerel medyanın, basının kılcal damarlar olduğunun farkındayız. Sorunlarınızı biliyoruz. Başkanımız inşallah bu sorunlarınıza değinecek bu toplantıda. Şimdi sizlere iki ayrı basın bülteni dağıtılacak arkadaşlarımız tarafından. Bunlardan biri pembe metrobüsle ilgili çalışmamız, öteki katı atık toplama bedeli ile ilgili bir basın bültenimiz. Yine bunun yanında arkadaşlarımız sizlere birer bilgi formu dağıtacaklar. Bu bilgi formlarını eksiksiz bir şekilde doldurmanızı istirham ediyoruz ki biz İstanbul İl Başkanlığı olarak sizinle devamlı iletişim halinde olmak istiyoruz. Yine bu şekilde toplantıları sürekli Saadet Partisi İstanbul İl Başkanı Sayın Selman Esmerer Beyefendi'ye mikrofonu vermek istiyorum. Buyurun başkanım.
Değerli arkadaşlarım, çok değerli yerel basınımızın güzide mensupları, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biz yerel medyaya Saadet Partisi olarak çok önem veriyoruz. İstanbul genelinde başlattığımız halkla kucaklaşma programlarında Sizlerin birçoğuyla karşılaştık. Bir tanışmamız oldu. Bugün bakıyorum tanıdık simalar, güzel simalar. Gittiğimiz ilçelerde her ilçe bütün yerel medyayı davet etti. Sağ olun, sizler de bizi kırmadınız. Bizim davetlerimize katıldınız. Tabii ülke hepimizin, İstanbul hepimizin. Aynı gemide yolculuk yapıyoruz. Bu geminin selamete çıkması, selametle yolculuk yapması hepimiz menfaatine, bu ülkede yaşayan herkesin menfaatine. Siyasi partiler, ülke meseleleri, yerel meseleleri, planlarını, projelerini halkla paylaşır. Seçimde de halk tercihini belirler. Türkiye'de gelinen noktada biz ciddi bir muhalefetin olmadığına inanıyoruz. Adeta AKP kendisiyle yarışır. Her yaptığının özellikle ulusal medya tarafından çok doğru işler, çok doğru icraatlar olarak sürekli adeta iktidarı yağlama şeklinde geçen bir ulusal basın görüyoruz. Dolayısıyla yanlış yapsalar bile doğru yapıldı tamlaması o iktidarı daha fazla yanlış yapmaya götürür. Halbuki demokrasilerde eleştiriler, öz eleştiriler çok önemlidir. Muhalefet çok önemlidir. Yapılan yanlış işlerin ortaya konabilmesi, iktidarın da bundan istifade ederek yanlışından vazgeçmesi o ülkenin menfaatlerinedir. Ama her yanlışı da doğru gibi takdim ederek yanlışta da ısrar ülkenin menfaatlerine zarar getirir. Şimdi ekonomik olarak şöyle bir ulusal basında bir manzara var. Türkiye'de her şey çok güzel, çok güzel. Ekonomik olarak uçuyoruz. Pembe bir rüyadayız. Halbuki rakamlara baktığımız zaman özellikle geçen hafta mecliste soru önergesiyle Zafer Çağlayan Bey'in açıkladığı rakamlar gerçekten ürpertici. 2011 yılı için Türkiye'nin ihracatı 135 milyar dolar arkadaşlar.
Fakat ithalatı 241 milyar dolar. Bunun 31 milyar doları ülkemiz dışarıya bağımlı petrolle, doğalgazla kabul edilebilir. Zorunlu bir enerji alımı. Bunu çıkarsanız 210 milyar dolar ithalatınız var. Ve bunun içinde 173 milyar dolar sadece aramalı ithalatı var arkadaşlar. İhracatımız 135 milyar dolar. Sadece aramalı 128 kalem mala ödediğimiz bedel 173 milyar dolar. Rakamlara baktığınız zaman, resmi rakamlara baktığınız zaman bu bize söylenen hiç de pembe tablo yok. Tam tersine işlerin iyice sıkıntılı bir noktaya gittiğinin net göstergesi rakamlarla. Bu ülke tarım ve hayvancılık ülkesi olarak yıllarca bu noktada kendisiyle övündü. Hakikaten Cenab-ı Hakk'ın verdiği 780 bin metrekare yeraltı ve yerüstü zenginliklerine sahip mükemmel dünyada eşsiz ülkelerden bir tanesi. Ama sadece gene 2011 yılı için 6 milyar dolar tahıl ürünleri ithalatı gerçekleştirilmiş. Bu gösteriyor ki bu ülkede, bu güzel ülkede bu iktidar hem tarımı hem hayvancılığı bitirmiş. Ve Kurban Bayramı'nda insanlar ibadetlerini yapmak için hayvan ihtiyacını ithal hayvanlarla gidermiş. Nasıl tarım ve hayvancılıkta bu kadar yeraltı ve yer üstünde zenginliklerine sahip olduğumuz halde bu noktalara sürüklendik? Demek ki bu noktadaki ekonomik politikalar, hükümetin politikaları ciddi yanlışları var demektir. Türkiye'de enerji maliyetleri dünyanın en pahalı ülkelerinden bir tanesi. Bugün hükümet hiçbirimize çaktırmadan geçen hafta içerisinde sadece mazota 3 sefer üst üste, benzine 2 sefer üst üste zam yaptı. Toplum olarak daha önceki dönemleri hatırlayın. En azından bir tepki verirdik. Özellikle zamlar noktasında. Şimdi öyle bir bağışıklık kazandık ki vücudun ilaçlara alışması gibi zamlara da tepki vermez bir toplum, duyarsız bir toplum haline geldik gibi bir durum var.
4.65-5 liraya doğru hızlı bir şekilde yükseliyor. Yalnız hükümet uyanık tüccar gibi, ben sürekli öyle tanımlıyorum hükümeti. Efendim vallahi billahi bizim bir günahımız yok. Onlar otomatik olarak enerji kurulu ayarlıyor diyor. Ama işine gelen her şeyi ayarlıyorsun. Hükümetin bütün kaynakları dolaylı vergi olarak %70 olarak 72 olarak akaryakıt üzerinden alınıyor. En büyük kalemlerden bir tanesi akaryakıttan alınan vergiler. Sürekli de zam geldikçe sürekli de vergi gelirleri bu noktada artıyor. Hükümet kaynak oluşturmakta zorluk çekiyor. Oluşturamadığı kaynağı her gün vatandaşa yüklüyor. İşte arkadaşlar problem burada. Bakın az önce kardeşim ifade etti. Bizim meclis üyelerimiz tespit etti. Bununla ilgili siyasi ilişkiler başkanımız ve mali idareler başkanımız çalışma yaptılar. Katı atık yani çöp dediğimiz vergiyi bizden iki sefer alıyorlar. Bir, çevre temizlik vergisi adı altında dekontlu bir belediyelere para yatırıyoruz. Şimdi bir de İSKİ faturalarına katı atık bedeli diye bir bedel daha yüklediler. Kullandığınız metreküp suyla ilgili her ilçe kendi bünyesinde bir bedel belirledi. Onun üzerinden tekrar bizden bir katı atık bedeli. İki defa vergi alıyorlar. Aynı kalemde çifte vergilendirme. Bu gösteriyor ki ekonomiyi iyi götüremiyorlar. Hükümetin büyük bir kaynağa ihtiyacı var. Kaynağa ihtiyacı olduğu müddetçe vatandaşa ek yeni vergiler ve yeni zamlar olarak, akaryakıt zamları olarak yansıyor ve yeni kalem vergiler olarak yansıyor. İşte kardeşlerim, bu gösterilen toz pembe ekonomi maalesef bizim ciddi izlenimlerimiz ve tahlillerle Türkiye'ye kaldıramayacağı bir borç yüküne saplandı. İç ve dış borçlar 536 milyar dolar oldu. Fertlerimiz borçlu, şirketlerimiz borçlu, holdingler borçlu, belediyelerimiz borçlu, hükümet borçlu. Biz şunu söylüyoruz, hep şunu haykırdık. Bir milletin siyasi bağımsızlığın olabilmesi için ekonomik bağımsızlığın olması şarttır. Ekonomik bağımsızlığı olmayan bir ülkenin siyasi bağımsızlığından söz edilemez. Dünyada saygın bir devlet olamazsınız. Dünyada sözünüz geçmez. Borç verenler size emir verir.
Ve bugün acımasız bir şekilde bunu yaşıyoruz. Şimdi Sayın Başbakanımız diyor ki, biz butik devlet değil, büyük devletiz. Onun için Afganistan'da varız diyor. Öncelikle Afganistan'da şehit olan 12 askerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Cenab-ı Hak rahmet etsin. Ama bu kadar çarptırmaya da pes diyoruz. 11 Eylül Amerika kendi ikiz kulelerini vurdu ve arkasından gitti. Afganistan'ı işgal etti. Arkasından Irak'ı işgal etti. Tabii bu işgalleri gerçekleştirirken dünya insanlığına size özgürlük getireceğim, demokrasi getireceğim, insan hakları getireceğim dedi. Ama biz biliyoruz ki siyasette ilgilenen herkes, medya mensupları, sizin gibi olayı yakından bilen insanlar biliyor ki Amerika dünya enerji kaynaklarını kontrol altına alıyor. Dünya enerji kaynaklarını işgal ediyor. Amerika diyor ki ben güçlüyüm. Dünyadaki kıymetli, başta petrol olmak üzere, doğal gaz olmak üzere Cenab-ı Hakk'ın verdiği değerli yeraltı madenleri benimdir diyor. Fiili icraatından söylüyorum ben bunu. Ama o öyle demiyor. Özgürlük getireceğim, insan hakları, demokrasi getireceğim diyor. Afganistan'ı işgal ediyor, NATO'yu çağırıyor ve bizi de Amerika oraya çağırıyor. Biz de NATO birlikleri içerisinde Afganistan'da lojistik görev yapmak üzere Afganistan'da bulunuyoruz. Şimdi bunun neresi büyük devlet? Amerikan emperyalizminin Afganistan'ı işgali, enerji yataklarının kontrolü, dünyanın stratejik bölgesi, özellikle Türkiye Cumhuriyetlerinden bir enerji yataklarının, kaynaklarının geçiş noktası ve buranın Çin, Amerika'nın kuşatması ve biz de burada lojistik destek veriyoruz. Çıkıyor bir Amerikalı asker, bir sapık 16 tane Afganlı sivili, masumu katlediyor. Yetmiyormuş gibi de insanlık vahşeti, dramı yaşanıyor. Onların cesetlerini yakıyor. Efendim Kur'an-ı Kerimleri, İslam dininin, Müslümanların temel kitabını yakıyorlar. Afganistan'da bir ay önce de bu eylem gerçekleşti biliyorsunuz. Bütün Afganistan ayaklandı. Ve biz de NATO'nun emrinde orada lojistik görev ifade ediyoruz. Tayyip Bey'le biz 10 sene çalıştık. Ve her gittiğimiz yerde Tayyip Bey'le şunu dile getirdik. Türk askerinin Kore'de ne işi vardı diye bizzat kendisi defalarca konuşmasında bunu zikretti.
Ne işimiz vardı bizim Çinlilerle olan bu savaşta? Destanlar yazdık, gaziler verdik, şehitler verdik. Sizin de amcalarınız, babalarınız, dedeleriniz bu Kore Savaşı'na katılanlar vardır. Hep anlatırlar gittikleri, özellikle Çinlerle olan mücadelelerini. Gerçekten büyük bir destan. Ama neydi? Bizi oraya Amerika götürmüştü, NATO istemişti. İşte aynı bizi oraya götüren güç, Kore'ye götüren güç Afganistan'da. O iradenin, o gücün isteği doğrultusunda biz oradayız. Yoksa kendi irademizle büyük devlet olarak, dünya devleti olarak olaylara müdahale etmiyoruz. Mevcut dünyadaki Amerikan, ben ona imparatorluğu diyorum, imparatorluğunun isteği üzerine orada bulunuyoruz. Onun için biz diyoruz ki Afganistan'dan bir an önce Türk birlikleri çekilmelidir. Olduğunu da haykırıyoruz. Zaten ülkemizde İncirlik Amerika'ya verilmiş yıllardan beri atom bombası olmak üzere Amerika'nın askeri üssüdür. Bu yetmiyor, İzmir'de NATO Libya harekatında karargah almıştır, üs almıştır. Şimdi Malatya'ya füze radar üssü kurulmuştur ve Amerikan askerleri buraya yerleştirilmiştir. Biz tarihte 650 sene Osmanlı'yla hakkı, adaleti hakim kılmış bir ülkenin evlatları, savaşçı bir millet olarak bilinen bizlerin, asker bir millet olarak bizlerin milletin Malatya'sına Amerikan askerlerinin yerleşmesi şahsen benim kanıma dokunmaktadır. Biz müstemleke değiliz. Amerika'nın her dediğini yapmak zorunda da değiliz. Maalesef gelinen noktada böyle bir acı tabloyla karşı karşıyayız. Malatya'mızda radar üssü kurulmuştur ve Amerikan askerleri buraya yerleştirilmiştir. Hükümetimize sorduğumuz zaman hayır, bu İran'a karşı kurulmamıştır diyor ama bütün dünyada biliyor ki bu İsrail'in güvenliğini sağlamak üzere İran'a karşı kurulmuş bir radar üssüdür. İran'dan kalkacak her füzenin, her uçağın anında Amerikan üslerine, savaş gemilerine, uçaklarına istihbaratı yapılarak oralardan kalkacak savunma füzelerinin 6 ila 8 saniye arasında İran füzelerini imha edecek bir plan ve proje olarak oluşturulmuştur. Dolayısıyla İran eğer Amerika ve İsrail bana saldırırsa ilk vuracağım yer Malatya'dır diyor. Radar üssüdür diyor.
Dolayısıyla taraf olmadığımız, istemediğimiz bir Amerikan, İsrail, İran savaşında Amerikan-İsrail ekseninde isteğimiz dışında kendimizi bulabiliriz. Osmanlı'nın son döneminde Osmanlı istemediği halde Alman gemileri hepinizin bildiği gibi boğazlardan geçmiş, Rusları bombalamış. Osmanlı istemediği halde Ruslarla savaşa girmek zorunda kalmış. Rusya Osmanlı'ya savaş ilan etmiş. Biz Almanların yanında kendimizi dünya harbinde bulmuşuz. Ve Osmanlı'nın yıkılışı bu dünya harbiyle gerçekleşmiş. İşte kardeşlerim, ülkemiz böyle bir emperyalist kuşatma içerisindedir. Yine en son ülkemizde özellikle Nevruz bahaneleriyle aynı anarşi, kaos ülkemizde oluşturulmaya çalışılmıştır. Bu noktada özellikle günahsız insanların, masum insanların, sokaktan geçenlerin, sizlerin çektiği görüntüler efendim gerçekten ürkütücüdür. Yoldan geçen otobüslerin camların kırılması, vatandaşların taciz edilmesi, durakların tahrip edilmesi, mağazaların kırılması, banka matiklerin kırılması, özel aracında giden insanların camlarının, çerçevelerinin kırılması gerçekten ürkütücüdür. Biz işte Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümünü yaşadık. 253 bin şehidimiz var. Hep beraber orada birlikte Kürdüyle, Türküyle, Kuzeylisiyle, Güneylisiyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Abazasıyla hep beraber orada şehit olduk. Bir destan yazdık, bir dünya tarihi yazdık ama bugün işte Kürt, Türk, Alevi, Sünni ne kadar ayrılık varsa bütün bunlar gündeme getirilerek özellikle Kürt-Türk noktasında ciddi bir sıkıntı oluşturulmuştur. Bu oyuna hiçbirimizin gelmemesi gerekir. Böyle bir oyun Türkiye'de de sergileniyor. Bir iç kargaşa, bir iç ayaklanma özellikle Güneydoğu bölgemizde çıkartılmak isteniyor. Bu son derece yanlıştır. Bunun öncülüğünü yapan parti son derece yanlış yapıyordur. Bu ülkenin kardeşliğini kimsenin bozmaya hakkı yoktur. İstanbul şu anda 15 milyondur. Sirkülasyonla beraber 20 milyondur. Eğer bu stratejik hata yapılır, bütün Türkiye İstanbul'a taşınmaya kalkarsa sıkıntılar çok daha büyük olur. İstanbul'u bekleyen bir deprem gerçeği vardır. Ama bir yıl, ama 3 yıl, ama 5 yıl, ama 10 yıl, bunun tabi zamanını kimse bilemiyor Cenab-ı Hak'tan başka. Ama bilimsel olarak mutlaka İstanbul'da çok ciddi, şiddetli bir deprem, 7'nin üzerinde bir deprem bekleniyor.
Bütün Türkiye'yi İstanbul'a yüklerseniz, böyle ciddi bir depremde de ciddi bir yara alırsa Allah muhafaza İstanbul, dolayısıyla Türkiye ciddi bir sıkıntıya ulaşır. Onun için yapılacak iş, bütün Türkiye'yi İstanbul'a yığmak değil, illerde planlamalar yapmak, sanayi, yatırım, kalkınma hamleleri gerçekleştirmek, İstanbul'a alternatif kentler Anadolu'da oluşturmak, Konya, Ankara birçok şehir başta olmak üzere o bölgelerdeki ekonomik hayatı canlandırarak doğal göçü durdurmak gerekir İstanbul'a. Zaten İstanbul artık nefes alamıyor. Hayatı trafikte geçiyor. Siz bunun üstüne yeni yüklemeler yaparsanız mevcutlar da hiç yaşayamaz hale gelir. Ama bu noktada bir gayret göremiyoruz. Bir dağılım göremiyoruz. Planlamalardaki çalışmaları son derece zayıf görüyoruz. Zaten Türkiye'de üretim öncelikli bir milli politika olmadığını görüyoruz. Bunun mutlaka öncelikli bir üretime dayalı milli politika olmalı ve İstanbul'a alternatif Anadolu'da şehirler hızla geliştirmeli. Kardeşimiz uzatıyor. İstanbul'un milletvekili sayısı 85'ten 87'ye çıktı diyor. Tabi <laughs> habere nüfus alıyoruz. Bu 90-100'ü bulacak. Biliyorsunuz maddi kaynakımız olan ilan ve reklamlarda ciddi sıkıntılarımız var. Siyasi partilerden sağlıklı haber ve bilgi akışı gelmiyor. İşte biz bunları inşallah sizlerle daha iyi bir noktaya taşımak istiyoruz. Belediyelerin tüm gazetelere eşit seviyede davranmamaları, bazılarına herhalde ilanları falan imkanları daha fazla veriyorlar, bazılarına vermiyorlar. Yani kendilerine yakın ve uzak gibi. Maalesef AK Parti bunu çok hızlı yapıyor. Ekonomik bağımsızlığı olmayan gazetelerimiz tabii doğal olarak bağımsız habercilikte yapamıyorlar. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde sarı basın kartı sahipleri ücretsiz seyahat imkanından faydalanmalarına rağmen İstanbul'da gazetecilik yapan, haber kovalayan muhabirlerimiz ücretsiz faydalanabilmesinin imkanı olmasını istiyoruz diyorlar. İnşallah bizi seçerseniz yaparız bunu. Hiç problem değil. Tüm belediyelerin ve büyükşehir belediye başkanlıklarının gazete, dergi, bülten çıkartmaları belediyenin görev alanı içerisinde olmayan yayıncılık işiyle iştigal etmeleri bizim sıkıntımızı oluşturuyor demiş kardeşimiz. Evet, 9 başlık altında bir kardeşimiz yerel medyanın sorunlarıyla ilgili, inşallah biz de bunları inceleyelim. Evet, başka söz almak isteyen veya sorusu olan arkadaşları dinleyelim.
<laughs>